DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Kürt halkının ve DEM Parti'nin Türkiye siyasetinin kurucu öznesi olduklarını belirtti. Bakırhan, yerel seçimlere giderken hem iktidarın hem de muhalefetin tutumunu eleştirdi. Biz ana muhalefet partisi olmaya aday bir partiyiz ifadelerini kullandı. Bakırhan, Kürt sorununun çözümü seçimlerden önemlidir vurgusu yaptı.
Kürt halkı ve DEM Parti Türkiye'de siyasetin kurucu öznesidir. Bu geçmişte de böyleydi, bugün de böyledir.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan partisinin grup toplantısında konuştu.
Bizi tartışmalar gayet normal çünkü gerçekten yerel seçimde ana muhalefet partisi olmaya aday bir partiyiz. Yerel seçimlerde kilit bir konumdayız, kilit bir partiyiz.
Eş Genel Başkan'ın öncelikli gündemi 31 Mart yerel seçimleriydi. DEM Parti'nin Türkiye siyasetinin kurucu öznesi olduğunu belirtti. DEM Parti'nin talimat ile aday çıkardığını söyleyen çevrelere yanıt verdi.
Biz talimatları sırça köşklerden, müteahhitlerden değil, halkımızdan, halklarımızdan, sizlerden alırız.
Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni'nin İstanbul için en uygun adaylar olduğunu söyledi.
Birisi Terzi Fikri'nin geleneğinden geliyor, diğeri Edip Solmazlar'ın geleneğinden geliyor. Her iki arkadaşımız da Terzi Fikrilerin, Ediplerin geleneğini İstanbul'da en iyi şekilde uygulayacak birikimle, yeterliğe, niteliğe sahiptirler.
Bakırhan yerel seçimlere giderken hem iktidarın hem de muhalefetin tutumunu eleştirdi. Kürt halkına sömürge muamelesi yapan tavrı kabul etmeyeceklerini ifade etti.
İktidarla, muhalefetle, ana muhalefetle birlikte 21. yüzyılda Kürt halkını yine sömürge gibi yönetmektir. Diyorlar ki oy hakkınız var ama istediğimiz adaya verin. Hükümet cephesi de diyor ki Kürtsünüz ama hakkınız yok.
Eş Genel Başkan 32 seçim bölgesine kaçak seçmen yerleştirildiğini söyledi. Kaçak seçmen yerleştirilen yerlerin haritasını gösterdi. Bunun adı hırsızlıktır, bunun adı yolsuzluktur dedi. Kürt illerine seçmen taşınmasına, muhalefetin sessiz kalmasına tepki gösterdi.
Bu tabloya bizim dışımızda itiraz eden olmadı. Bizim oylarımızı çantada keklik gören ana muhalefet partisi dahil olmak üzere. Bu iki haritaya itiraz etmeyen hiç kimse, ben muhalifim, demokratım, ilericiyim, Kürt halkının demokratik çözümünü istiyorum demesinler. Buna ne biz ne siz inanacaksınız ne de halklarımız ve emekçiler inanacak.
Bakırhan, Kürt sorununun demokratik çözümüne ilişkinde konuştu.
Amed'de Kürt, Ankara'da kurt olarak Kürt meselesini çözemezsiniz.
Bu siyasetiniz çözüm üretmez, bu siyasetiniz çatışma ve savaş üretir diyoruz. Çözüm adresi Bursa Karacabey'de Susurluk çayının aktığı ağzın az ötesindeki İmralı Adası'dır.
Eş Genel Başkan, Kürt sorunu seçimlerden ve makamlardan önemlidir dedi. Çözüm için herkesle görüşebileceklerini vurguladı.
Söz konusu Kürt sorununun çözümü ve çözümü olunca biz herkesle görüşürüz. Yok şununla görüştüler, bununla görüştüler gibi tartışmalar bizi tarif etmiyor. Bizim için önemli olan Kürt sorunun demokratik çözümüdür. Kürt sorunu seçimlerden önemlidir. Belediyelerden, makamlardan çok önemlidir. Biz Kürt sorunu çözmek isteyen iradenin önünde engel değil, destek olmaya her zaman açık olduğumuzu belirtmek istiyoruz.
CHP'de dün gerçekleştirilen parti meclisinde belirlenen belediye başkan adaylarının listesi açıklandı. Ankara'nın Çankaya ilçesindeki mevcut başkan Alper Taşdelen'in yerine Hüseyin Can Güner aday gösterildi. CHP'nin şu ana kadar aday duyurmadığı tek il ise Urfa oldu.
CHP Genel Merkezi'nde 12 Şubat Pazartesi günü gerçekleştirilen Merkez Yönetim Kurulu ve Parti Meclisi toplantılarının ardından 31 Mart yerel seçimleri için belediye başkan adayı olacak isimler netleşti. CHP PM 125 seçim çevresinde daha adaylarını belirledi. 3 büyükşehir, 4 il ve 100 ilçede belediye başkan adayları açıklandı. Kamuoyunda merakla beklenen CHP'nin kalesi Ankara'nın Çankaya ilçesindeki mevcut başkan Alper Taşdelen'in yerine Hüseyin Can Güner aday gösterildi. Aday adaylığı başvurusunda bulunmayan Güner, Özgür Özel'in avukatlığını yapıyor. Ankara Akyurt'ta Filiz Gegel, Çubuk'ta Can Kaderoğlu, Sincan'da ise Veysel Alkan aday olarak açıklandı. İstanbul'da ise Sarıyer'de Mustafa Oktay Aksu, Kadıköy'de Mesut Kösedağı, Adalar'da Ali Ercan Akpolat, Ümraniye'de Aykut Erdoğdu aday gösterildi.
Ümraniye Belediye Başkan adayımız Aykut Erdoğdu.
CHP'nin Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı Zekai Sana oldu. Malatya Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ise Veli Ağbaba gösterildi. Murat Molu da CHP'nin Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldu. CHP'nin şu ana kadar aday duyurmadığı tek il ise Urfa oldu. Böylece CHP bugüne kadar 1090 seçim çevresinde adaylarını açıklamış oldu.
CHP'li Gürsel Tekin mevcut yapıda çalışma imkanı kalmadığını söyleyerek partisinden istifa etti. Tekin açıklamasında CHP'nin Atatürkçü ve sosyal demokrat kimliğinden uzaklaştırıldığını savundu. Tekin'in ardından CHP'den peş peşe istifalar geldi.
CHP'de uzun yıllar görev alan İstanbul İl Başkanlığı, Milletvekilliği, Genel Başkan Yardımcılığı ve Genel Sekreterlik görevlerini üstlenen Gürsel Tekin partisinden istifa etti. Tekin istifasını sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. CHP'nin Atatürkçü ve sosyal demokrat kimliğinden uzaklaştırıldığını savundu. Yoldaşlık ruhu yerine ahbap çavuş ilişkilerinin her düzeyde belirleyici olduğu bir yapı haline dönüştüğünü öne sürdü.
Türkiye'de iktidar mücadelesi yerine parti içi iktidar mücadelesinin yeğ tutulduğu, parti hukukunun ve partimiz emekçilerinin haklarının yok sayıldığı, genel merkezin kendi açıkladığı kural ve talimatlara bile uymadığı, parti hukukuna ve açıklamalarına güvenerek emek sarf eden insanların emeklerinin gasp edildiği, ideoloji, ilke veya düşünce ile oluşan yoldaşlık ruhu yerine ahbap çavuş, eş, dost, akraba ilişkilerinin her düzeyde belirleyici olduğu bir yapı haline dönüşmüştür.
Tekin, mevcut yapıda çalışma imkanı kalmadığını söyledi.
Gençlik yıllarımdan beri hayatımı adadığım, ilkelerini kalbime mühürlediğim Cumhuriyet Halk Partisi'nden yine inandığım, uğruna yaşadığım ilkeler bunu emrettiği ve mevcut yapıda çalışma imkanım kalmadığı için büyük bir üzüntüyle istifa ediyorum.
Kadıköy için aday adaylığı başvurusunda bulunan Tekin'in ismi Esenyurt Belediyesi için geçiyordu. Tekin'in istifası üzerine CHP Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül'den de bir paylaşım geldi. Sarıgül, kendisiyle parti için mücadele ettiğim Gürsel Tekin, CHP için bir değerdir. Gürsel Tekin giderse gitsin denecek bir siyasetçi değildir. Herkesi bu yanlıştan dönmeye davet ediyorum ifadelerini kullandı. Gürsel Tekin'in ardından CHP'den ard arda istifalar gelmeye devam etti. Adana'nın Çukurova ilçesinin belediye başkanı Soner Çetin CHP'den istifa ettiğini duyurdu. CHP 31 Mart'ta yapılacak seçimlerde